Elbette Sındırgı'nın şu aşamada çok önemli bir desteğe ihtiyacı var. Sorunları, ihtiyaçları, yapılanları anlattı. Ama sözün en doğrusu cana gelmesin, mala gelsin. Çok daha büyük kayıplarımız olabilirdi. Bir büyük acıyı hep birlikte yaşıyor olabilirdik. Tesellimiz bu yöndedir. Öncelikle hepinize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İşin bir diğer yanı, yani bir kaybın olması teselli ama bir diğer yanı Türkiye'den özellikle biliyorsunuz İstanbul'a güneş açınca Türkiye'ye bahar geliyor. İstanbul'a kar yağmadan Türkiye'ye kış gelmiyor. İstanbul'dan, Ankara'dan bakılınca da sanki Sındırgı'da deprem gelmiş geçmiş bir ihtiyaç yokmuş gibi algılanıyor. Oysa durum böyle değil. Öncelikle deprem günü Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz Sayın Ahmet Akın ilk dakika ben Tokat'ta otobüsün üstüne çıkmak, miting yapmak üzere çıkmak üzereydim. Merdivenlerdeydim, duyduk. Geri döndüm, kendisini aradım. İlk bilgileri ondan aldım. Belediye başkanımızın telefonu düşmedi. İlçe başkanımızı aradım. İlk bilgileri ondan aldım. O andan itibaren takip ediyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz, bu arada bakanlar geldi, bakanlık geldi. Sındırgı'nın yanına kim geldiyse, buradaki ihtiyaçları gidermek için kim gayret gösteriyorsa, hangi siyasi partiden olduğuna bakılmaksızın Allah hepsinden razı olsun. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız ilk andan itibaren iki yüz yirmi beş araçla sekiz yüz on iki personelle burada oldu. altı bin kişiye ilk çorbasını ikram etti. altı bin altı yüz elli kişilik sıcak yemek çalışmasını başlattılar. yedi bin adet kumanya, on beş bin adet ikramlık, altmış beş bin su, bin adet konserve, on bir bin beş yüz içecek, yirmi beş bin ekmek, yirmi bin simitle o ilk günlerin telaşını, acısını, paniğini savuşturdular.